Kadem Mete Bodrum'da seçim çalışmalarını sürdürdü. AK Parti Muğla Milletvekili adayı Kadem Mete, Muğla'nın Bodrum ilçesinde on dört Mayıs seçim çalışmalarını sürdürdü. Mete, Bodrum Seçim Koordinasyon Merkezi tarafından hazırlanan program çerçevesinde açılış programları, iş insanları ve esnaf, sivil toplum kuruluşları, mahalle ziyaretleri gerçekleştirdi. Mete, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile beraber yapımı tamamlanan Turgutreis Su Arıtma Tesisi ve Yalıkavak Küdür Merası açılış şenliğine katılarak açılış kurdelesini protokol üyeleriyle birlikte kesti. Açılışların ardından İslamhanelerinde işletme ziyaretleri gerçekleştiren Mete, çalışanlara kolaylıklar dilerken, iş insanlarıyla da sohbet ederek sektörel taleplerini dinledi. Mete, Turgutreis Engelliler Vakfı'nı da ziyaret ederek rehabilitasyon eğitimine katıldı. Engellilerle birlikte vakit geçirdi. Bodrum Mardinliler kanaat önderleriyle buluşan Mete, bir süre sohbet ederek hasbihal etti. Turgutreis Mahallesi'nde iş insanlarıyla bir araya gelen Mete, sohbet ederek sektörel taleplerini dinledi. Esnaf ziyaretleri de gerçekleştiren Mete, AK Parti Turgutreis Mahallesi teşkilat üyeleriyle de bir araya gelerek seçimler için gayretli çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Mete'ye seçim çalışmasında, AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Hacı Dalda, AK Parti Muğla İl Gençlik Kolları Başkanı Ceylan Koca, Kadın Kolları Başkanı Elmas Özsert, Gençlik Kolları Başkanı Okan Kalaman, AK Parti Muğla Milletvekili aday adayları Tarık Taşdemir, Ferudun Katar, Bodrum S K M Başkanı Necmettin Çiftçi ve teşkilat mensupları eşlik etti.
İçinde çok önemli bir ıslah proje. bir milyon altı yüz bin liralık bir bütçeyle iki bin yirmi iki yılında son işgalimizi de kaldırdık. Burada otlayan koyunlar Türkiye'nin en şanslı koyunları. Bir tarafı Saint-Tropez'in yat limanı, Cannes'ın yat limanı, Yalıkavak Marina. Bir tarafı denizin kenarında. Buraların
Yaptıktan sonra fırını pişiyor değil mi oradan? Ondan sonra piştikten sonra e, herkes e, hastane var, herkes tabak yapıyor. Biz de yapıyoruz. Ondan sonra o tabağı yaptıktan sonra.